Sevgili Finans ve Borsa kanalı izleyicileri, yeni videomuza hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte on Haziran gündemi yorumluyor da beraberiz. Haftanın ilk işlem günü, haftanın ilk işlem günü olduğu için gündemi yorumluyor ve akabinde de teknik olarak piyasalarımızın, yani BIST yüzün, altının, S and P beş yüzün son bir dönemdir hareketini hızlanan Bitcoin'in analizlerini birlikte yapacağız. Akabinde dönüp Brent petrol tarafına tekrar bakacağız. Çünkü A B D ve Çin görüşmeleriyle birlikte Brent petrol tarafında da yine farklı hareketler görüyoruz. Bunların tamamını incelemeye çalışacağız. Öncelikle haber akışlarımız, sonra piyasa analizleri ve akabinde de hemen hızlıca katıl kademe dört tarafına geçip iki tane trade şirketimiz var. Bu trade şirketlerimize de birlikte bakmaya çalışacağız. Videoya geçmeden önce sizlerden ricam gündemi yorumluyorlara destek olabilmek için abone olmayı, beğeni butonuna basmayı ve yorum bırakmayı unutmamanızdır. Aynı zamanda bugün hem günlük trade şirketlerini hem haftalık trade şirketlerini sizlerle paylaşacağım. O yüzden mutlaka katıl kademe dört üyeliklerinizi aktif hale getirerek trade şirketlerine de ulaşmayı unutmayın diyorum. Zaten WhatsApp kanalından da bilgilendirmeyi yapacağım. Hemen ilk haberimizle başlayalım. İlk haberimizde bildiğiniz gibi Tesla'nın geleceğinin merak konusu olduğunu ve bundan sonra Tesla'da neler olacağını ifade etmek istediğimiz, açıklamak istediğimiz bir haberi görüyoruz. Aslında bu haberi Tesla diye özelleştirmek de doğru olmayacak. Doğrudan Donald Trump ve Elon Musk arasındaki kavgayı görmeye çalışacağız. Şimdi bugün buradan net bir şey çıkartabilmek için bunun söyledikleri doğru çıkar ya da diğerinin söyledikleri doğru çıkar. Bu kavga içerisinde X ya da Y tarafı kazanır demek doğru olmayacaktır. Çünkü daha olayların çok başındayız. Neredeyse olayların ilk günlerindeyiz. Önümüzdeki günlerde olayların detaylarını gördüğümüz zaman kimin daha çok bedel ödemeyi göze alabildiğini, kimin daha fazla savaşın içerisinde olmayı göze alabildiğimizde bu kavgayı daha net bir şekilde okuyabileceğiz. Ama bunun, yani Donald Trump ve Elon Musk'ın arasındaki kavganın çok ciddi şekilde bütün piyasalara etki vereceğini düşünüyorum. Bu tarz olaylar aslında baktığımız zaman gelecek on yılı şekillendirmede bize çok büyük doneler veriyor. Bu yüzden burayı özellikle önümüzdeki günlerde de detaylı şekilde inceleyeceğiz. Bir sonraki haberimizde on sekiz hisse için yirmi sekiz hedef fiyat görüyoruz. on sekiz hisse için yirmi sekiz hedef fiyat açıklayan analistler en yüksek hedefi Migros'a verirken birçok hisse için al ve endeks üstü getiri tavsiyesini öne çıkarttı. Bu haber sekiz Haziran'da geliyor ve biz bu sekiz Haziran'da gelen haberi okuyoruz. Aslında analistlerin neye bakarak hareket ettiğini de buradan görebiliyorsunuz. Tarihleri on on iki gün önceye çevirdiğimizde analistlerin hiçbiri Borsa İstanbul tarafında ne bir al sinyali veriyordu, ne hedef fiyatlarını revize ediyordu, ne de endeks üstü getiriyle ilgili bir tavsiyede bulunuyor. Bugün geldiğimiz noktada özellikle bayram öncesindeki üç işlem gününde çok sert bir yukarı hareketin olmasıyla birlikte tekrar borsa cazip hale geldi. Yani aslında analistlerin de ekonomistlerin de bu açıklamaları yaparken birer indikatör gibi çalıştığını unutmayın. Ne zaman ala geçerse, ne zaman yükseliş sinyali görürse o zaman aslında bu konuşmalarını daha net bir şekilde gerçekleştiriyorlar. Fakat bizler burada finans ve borsa kanalı olarak borsanın kan ağladığı, en büyük düşüşlerini gerçekleştirdiği günde bile ne diyorduk? Evet, muazzam bir getiriyi hala Borsa İstanbul'da bekliyoruz diye ifade ediyorduk. Şimdi buradaki on sekiz hisseyi ben sizlerle birlikte Twitter tarafından paylaşacağım. Kardemir Demirçelik'le başlıyor. Burada BİMAŞ, T E B, Aselsan, Enka, Türk Hava Yolları, Ereğli Demirçelik gibi birçok şirkette ciddi kar beklentileri olduğunu ifade etmemiz gerekiyor. Burayı liste olarak Twitter tarafında birlikte göreceğiz. Bir sonraki haberimizde haftanın son işlem gününde iki hisse için tedbir kararı geldiğini görüyoruz. Bunlardan birisi Vişne Madencilik. Bir ay boyunca brüt takas tedbirinin uygulanacağını görüyoruz. İkincisi Adese Gayrimenkul. Burada da bir ay süreyle emir paketi tedbiriyle işlem göreceğini ifade etmemiz gerekiyor. Bir sonraki haberimizde A B D'de tüketicilerin kısa vadeli enflasyon beklentisinin düştüğünü görüyoruz. A B D'de tüketicilerin kısa vadeli enflasyon beklentisi Mayıs'ta yüzde sıfır nokta dört puan azalarak, yani sıfır nokta dört puan düşerek yüzde üç virgül iki oldu. Aslında bu bize şunu söylüyor. Tüketiciler kısa vadeli enflasyon beklentisini aşağı revize ettiyse o zaman muhtemelen önümüzdeki günlerde Fed'in faiz indirmesi oldukça muhtemeldir diyebiliyoruz. Zaten Fed'in ya Temmuz'da ya da Eylül'de faiz indireceğini biliyoruz. Temmuz'da indirirse bizim endeks tarafıyla birlikte global endekslerde çok daha hızlı hareket eder. Eylül'de indirirse biraz daha gecikmeli bir şekilde bunun gerçekleştiğini göreceğiz. Ama er ya da geç A B D bu faizleri indirecek. Burada bir şüphemiz yok. Bir sonraki haberimizde ise Citi'nin A B D faiz tahminini düşürdüğünü görüyoruz. Citigroup A B D'nin faiz indirimi tahminini yetmiş beş baz puana düşürdü. Bir önceki tahminine baktığımızda Eylül ve Ekim Aralık aylarında üç eşit dilim halinde yetmiş beş baz puanlık indirim öngörürken daha önce belirlediğinin yüz baz puanlık bir indirim olduğunu ifade etmişti. Bu da oldukça önemli bir haber. Banka ayrıca iki bin yirmi altı yılının Ocak ve Mart aylarında yirmi beşer baz puanlık iki faiz indirimi daha öngörüyor. Şimdi Citi'nin yaptığı bu hedefin, bu tahminin yüzde yüz çalışma imkanı var mı? Benim görüşüme göre yok. Mutlaka burada şaşmalar olacaktır. yetmiş beş baz puan dediği yerde elli baz puan olacaktır. İşte yüz baz puan dediği yerde yüz yirmi beş baz puan olacaktır. Ocak ve Mart aylarındaki yirmi beşer baz puanlar belki ellişer baz puanlara çıkacaktır. Ama günün sonunda şunu biliyoruz ki az ya da çok Fed faiz indirimine başlayacak ve bu faiz indirimini de iki bin yirmi altı yılı, iki bin yirmi yedi yılı dahil sürdürecek. Demek ki önümüzde bizim Fed'in faiz indireceği bir iki yıllık yatırım serüveni var. Biz buna göre işlemlerimizi, buna göre öngörülerimizi gerçekleştirirsek orta uzun vadede iyi para kazanabilir. Fed'in faiz indirimi dediğimiz şey S and P beş yüzün yukarı hareketi demek, Bitcoin'in görece daha rahat yukarı hareketi demek, Brent petrolün üzerindeki baskının azalması demek, Amerika'dan çıkan paranın gelişmekte olan ülkelere akması demek. Bunları bilerek hareket edersek önümüzdeki iki seneyi daha iyi şekilde hedge edebiliriz. Bir sonraki haberimizde ise Türk Hava Yolları'ndan yeni rekoru görüyoruz. Bir günde bin üç yüz altmış dokuz uçuş gerçekleştiğini görüyoruz. Türk Hava Yolları Genel Müdürü Bilal Ekşi bugün için planlanan bin üç yüz altmış dokuz uçuşla en yüksek günlük sefer rekorunun kırılacağını bildirdi. Burada da şunu görmemiz gerekiyor ki Türk Hava Yolları'nın son gelen cari bilançosu iyi değil gibi gözüküyor. Fakat aslında baktığımızda şunu iyi şekilde bilmeliyiz ki Türk Hava Yolları'nda reel büyüme söz konusu ve özellikle üçüncü çeyrek bilançolarıyla birlikte hisse fiyatında çok ciddi bir potansiyel artışı olduğunu da ifade etmem gerekiyor. Muhtemelen üçüncü çeyrek bilançoları geldiğinde dip fiyatına göre yüzde ellilik bir getiriyi bizlere sunmuş olacak. Buradan hızlıca endeks tarafına geçelim. Şimdi endeks tarafında birazdan katıl kademe dörtte de belirteceğim zaten trade şirketlerimiz içerisinde ama öncelikle şunu bilmeliyiz. Hemen hemen her hisse al konumuna gelmiş durumda. İndikatörler olarak ala dönmüş konumda. Çünkü endekste ciddi bir al sinyalinin söz konusu olduğunu görebiliyoruz. Bu nedenle hamlelerimizi yapabilmek için açılışı beklemekte fayda var. Burada aşağıda dokuz bin dört yüz on sekizin çok kuvvetli bir destek olduğunu düşündüğüm için aşağı yönlü bir açılış beklesek de dokuz bin dört yüz on sekizin aşağısında bir düşüş sağlanmayacaktır muhtemelen. Ama açılışla birlikte beklentimiz nedir? Muhtemelen şu hareket bayram sonrasındaki ilk işlem günündeyiz. Açılışla birlikte alımlar olacaktır. Özellikle benim beklediğim biraz daha gapli bir açılışla birlikte, altını çiziyorum bakın, dokuz bin beş yüz on beş seviyesine doğru gapli bir hareketin olacağını düşünüyorum ki burası da oldukça önemlidir. BIST yüz tarafında on dokuz Haziran'a kadar görece biraz daha iyi hamleler bekliyorum. Muhtemelen gidebileceğimiz seviyelerde dokuz bin altı yüz altmış dokuz bin yedi yüzler seviyesi olacaktır. Buraya doğru hareketlerini gerçekleştirecek. Sonra on dokuz Haziran'daki faiz kararına bakacak. Eğer iyi bir faiz indirimi gelirse borsada yola devam diyecek. Eğer beklenen bir faiz indirimi oluşmazsa o zaman borsa tekrar satış yemeye ve dokuz bin dört yüz desteklerini harekete geçirmeye başlayacak diyebiliriz. Altın tarafına baktığımızda küresel olayların bugün yine hala çok büyümediğini görüyoruz. Muazzam küresel risklerin söz konusu olmadığını gördüğümüz için altın tarafında beklenti ya da iyi bir yükseliş beklentimiz olmadığını ifade etmem gerekiyor. Benim yine görüşüm üç bin iki yüz kırk onslar seviyesine gelirse bir kademe alım yaparım ki dolar T L tarafını hedge edebileyim. S and P beş yüz tarafına geldiğinde umarım bugün portföylerinizde bizim söylediğimiz dip fiyatlardan, yani şurada gördüğünüz beş bin iki yüz, beş bin yüz, beş bin elli seviyelerinden ciddi miktarda S and P beş yüz hissesi vardı. Eğer bunlar varsa bunları uzun vade saklamak çok akıllıca olacak. Ama yeni alımlar için beş bin yedi yüz elli ve altının doğru olacağını düşünüyorum. Uzun vadede S and P beş yüz önünün çok açık olduğunu düşünüyorum. Bu yüzden düştükçe, bakın yükseldikçe demiyorum, düştükçe yavaş yavaş S and P beş yüzden alım yapıp on sene saklarsanız oldukça iyi getiriler elde edebileceksiniz. Buradan son olarak Bitcoin tarafına bakacağız. Bitcoin'de de çünkü yukarı yönlü bir yükseliş var. Bu yukarı yönlü yükselişin bu hafta içerisinde netleşeceğini, yani aslında kendine bir yön bulacağını görebiliyoruz. Çünkü hızlı bir hareketle on sekiz Mayıs'tan yirmi iki Mayıs'a gittiğimizde Bitcoin yüz üç bin dolardan yüz on bir bin dolar oluyor. Buradan hızlı bir düşüşle aşağıda yüz bir bin beş yüz doları görüyor ki hatırlarsanız size söylemiştim, yüz üç bin dolar ve altı alım noktasıdır demiştim. Burada yüz bir yüz iki bin dolarlara kadar geri çekilmiş. Yani sadece bu trade marjında da yüzde yedi civarında bir kar marjı olduğunu ifade etmem gerekiyor dolar bazlı Bitcoin tarafında. Bu çok önemli. Bitcoin bu haftaki hareketlerle birlikte, hatta Fed'in belki muhtemel açıklamalarıyla birlikte Kendine bir yön belirleyecektir ve yüz on bin doların üzerine muhtemelen konuşlanacaktır diyoruz. Genel itibariyle altın, S and P beş yüz, Bitcoin ve BIST yüz taraflarının bu şekilde olduğunu görmeliyiz. BIST yüz taraflarındaki iki beklenti dediğim gibi bir kesinlikle faiz indirimi, iki mutlaka iyi bilanço görmeyi bekliyor yatırımcı ve borsanın yükselişi. Akabinde hızlıca on bir binlere doğru bir yolculuğun başladığını Borsa İstanbul'da göreceğiz. Şimdi hemen katıl kademe dört tarafına geçelim. iki trade şirketimize birlikte bakalım.